Buldun mu simitçiyi?
Ceylin.
Anne.
Günaydın.
Ben seni üzmek ister miyim?
Üzüyorsun ama. Bırak şimdi babandı mektuptu. Ne oluyor bu ofiste Ceylin?
Tut elimi buradan gidelim.
Kızım yakışıyor mu sana ya? Öyle gerekiyordu evlendim anne dedin. Tamam dedim. Ayıp denen bir şey var ya.
Şimdi bir düşününce annen de kendine göre haklı olabilir.
Ay. Annem haklı, baban haklı, sen haklısın, ben haklıyım ama birilerinin de haksız olması lazım ya. Yoksa tadı çıkmıyor Ilgaz.
Ha, bu adam benim kocam diyorsan tutar elinden getirirsin. Adabıyla elimi öper.
<laughs> Yok el öpme, yok işte düğün falan. Hiç kimse bize sormuyor ama. Sabaha kadar gerginlikten uyuyamadım ya.
Yapacak bir şey yok. O eller öpülecek, o gelinlik seçilecek, giyilecek, o dans edilecek.
Aa, ne güzelmiş bu.
Düğününüzde giyeceğim. Halam diker.
Hı.
Düğün ne zaman?
<laughs> Bilmem.
Gelinliği nasıl olacak?
Beyaz herhalde. Hem zaten düğüne ne gerek var?
Evlenince düğün olmaz mı? Olur.
Bakarız.
Bakarız derken.
Ceylin, bu iş böyle olmaz.
Bak bu iş istemeye çiçek çikolataya kadar gider. Aman taviz vermeyelim.
Gitsin kardeşi mi babası mı kimi kimsesi varsa toparlanın gelin eve, oturun sofraya, dünürümüz olsunlar. Yakışanı neyse o olsun kızım. Bu böyle olmaz.
Ne gülüyorsun be?
Seni kahve verirken hayal edemedim de şimdi bir an.
<laughs> Etme zaten. Gülüyorsun ama dün annem, üstüne baban.
Tanışalımlar, bir yemek yiyelimler. Siz bilirsiniz bu işleri falan. Kadın haklı. Tamam. Anlaşıldı ki bu evlilik kağıt üzerinde kalmayacak. En azından çıkın ortalığa, meydana. Deyin ki biz böyle böyle yaşayacağız.
Ama acele etmeyeceğiz. 12'den vuracağız.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Hadi Ilgaz, geç kalıyoruz.
Kaçmak yok öyle Ceylin Hanım. O imza atıldı mı? Atıldı. Verilen sözler tutulsun.
Hatırlatırım. Sen de attın o imzayı. Yanacaksak beraber yanacağız.